Evet efendim, ekranlarımızın çok sevdiğiniz konuklarından biri daha geldi. Sevgili hocam, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, hoş bulduk. Sizler nasılsınız? İyisiniz?
Çok iyiyiz, çok teşekkür ederiz. Bu ekranda sizinle son yayın böyle maksimumda izleyicilerimizin sorularıyla yapalım istiyorum hocam.
Eyvallah. Evet, evet, evet.
Evet, gel.
Onlar sorsunlar, biz cevaplayalım. Hiçbir sorun yok.
Aynen.
Evet.
Hemen zaten onların sorularıyla başlayacağım. Bugün daha sabahtan benim fotoğraflarımın altına sizin geleceğinizi duyan izleyicilerim yazmıştı.
Eyvallah.
Düşmeyi sormuşlar hocam ve bunu tekrar ederek görüyormuş izleyicilerimiz. Bir yerden, yüksek yerden hep düştüğümü görüyorum. Bunun bana mesajı nedir derler.
Şimdi rüyada düşmek aslına bakarsak hayal kırıklığı yaşayacağımız bir takım olayların olacağını, dikkatli olmamız gerektiğini, bunun için bazı konularda gardımızı alacağız. Yani bir hayal kırıklığı yaşayabiliriz, üzülebiliriz, problem yaşayabiliriz veya problem yaşıyor olabiliriz. Onun için takılmamamız gerekiyor. Önümüze bakarsak Allah'ın izniyle selamete çıkacağız yani. Hiçbir sıkıntı yok.
Evet, yine çok tekrar edilen sorulardan bir tanesi şuydu hocam. Bir yere yetişememe, yani bir otobüsü kaçırma, bir treni, bir uçağı, bütün ulaşım aletleri, araçları için bunu sorayım.
Şimdi bunlar eğer treni kaçırıyorsak, mesela diyelim ki bazı konularda beklentimiz var ticari hayatımızda. Bu ticari hayatımızda daha önce kaçırmış olduğumuz fırsatlar tekrar elimize gelecek. Eğer burada bir otomobili kaçırıyorsak bazı konularda işler yoluna girecek ama 4 ay ya da 3,5-4 ay beklememiz gerektiğini gösterir. Bir şeyi kaçırmak elimizden giden fırsatların tekrar elimize geleceğine veya bazı şeylerin kıymetini bilmemiz gerektiğini gösterir. Onun için dikkat edeceğiz.
Evet, bir güvercin sorusu gelmiş hocam. Eşim balkonda 5 ya da 6 tane güvercin yumurtası görmüş. Bir tanesinden de civciv çıkmış.
Civciv. Şimdi güvercin yumurtası ayrılıktır. Genç bir çiftin sıkıntı yaşamasıdır. Bunu duyacağımızı gösteriyor.
Evet, siz hep yumurtada uyarıyorsunuz değil mi?
Evet. Burada civciv olması bu evli olan birinin problem yaşaması ve bunu duymanızı gösterir. Eğer biz evliysek, bu çocuğumuz da varsa bunu dikkat alacağız. Birileri bizim eşimizle bizim aramızı bozabilir. Ona dikkat edeceğiz. O da nedir? Hani yumurta tehlikedir, çiğ yumurta. Haşlanmış yumurta olması kabuksuz ise bu problem ortadan kalkacak. Eğer kabuklu ise haşlanmış yumurta, problem bir müddet sürer ve kalkar.
Evet, diş dökülmesini de sormuşlar hocam. Bu yine hepimizi çok korkutan rüyalardan bir tanesidir ya.
Evet. Diş dökülmesi eğer beyaz bir dişse işimizle alakalı, parayla alakalı bir sıkıntıyla karşılaşabileceğimize. Eğer sarı bir diş ise bir hasta haberi alabiliriz veya bir hastanın daha çok sıkıntı yaşayabileceğini duyacağımıza. Eğer kendi dişimizi kendimiz çekiyor isek dikkatli olmamız gerekiyor. Burada rızkımızla, kısmetimizle alakalı bir tehlikeye girecek bir durumun olabileceğini gösteriyor. O yüzden kendi dişlerimiz eğer önüne düşüyorsa Eğer ki alt dişlerimizin düştüğünü görürsek burada bir erkeğin veya işte biz rüya gören bir erkekse burada birilerinin sıkıntı yaşatıp önümüze engel koyacağını, rızkımızla alakalı dara düşeceğimizi, eğer üst dişlerimiz düşerse burada bu kişinin bayan olduğunu gösterir. Sıkıntı yaşatacak bir hanımefendinin var olabileceğini veya bir kadının veya birinin sıkıntı yaşayacağını yine bir bayanın duyacağımızı gösteriyor yani.
Hı hı. Peki hocam biz nereden anlayacağız? Hangi rüyamız bize mesajcı bir rüya? Hangisi bizim o gün bütün yaşadığımız bilinçaltımızın bize bir oyunu?
Ya şimdi şöyle bir şey var. Rüyada genellikle aldatıcı yönlerini pek çözemeyiz. Çünkü orada şifreli yerler var. Bir yerde bizi aldatırken bir yerde feraha çıkacağımızı, bir yerde rahata çıkacağımızı gösteren noktalar oluyor bazen. Onu da seçmek o anda değil. Ama şimdi tabii sorduğunuzda bulabiliyoruz. Mesela bulanık bir suyu görmek, tehlike arz ederken şeffaf bir suyu görmek tehlikenin kalkmasına. Eğer şeffaf suyu önce gördüysek burada bizi kıskanan, çekemeyen biri, su eğer tekrardan bulanık oluyorsa daha sonra burada bizi çekemeyen, huzurumuzu kıskanan, bizi çekemeyen birilerinin işimize gücümüze çomak sokacağını gösterir. Mesela bir tarafta huzuru bulurken şeffaf suda, oradaki bulanık su ise daha sonrasında gördüğümüz için ne oldu? Böyle bir durum yaşayacağız ve bizim mutluluğumuzu, işimizi, gücümüzü, kazancımızı kıskanan birilerinin var olduğunu gösteriyor. Eğer bulanık su önceden görüyor isek ne oluyor? Bir sıkıntı içindeyiz, bir buhran içindeyiz. Bundan kurtulmamız için yapmamız gereken sabırla göğüs gererek bekleyeceğiz. Allahu Teala'nın izniyle selamete çıkacağız. Çünkü şeffaf su sonradan görüldü.
Hı hı.
Bir hanım kardeşimiz eğer evliyse, yeni evliyse, bu da Allah izin verirse bu kardeşimizin hamile kalabileceğini gösterir.
Ha.
Evet, şeffaf su.
Evet, peki rüyada hamile olduğunu kendinin görmek ne anlama gelir hocam?
Müjde verici bir haberdir. Bekar bir kızımız hamile olduğunu görürse, eğer çalışan bir kardeşimiz hayırlı bir iş beklentisi varsa, eğer ki evlilik için beklentisi varsa burada kısmetin açılacağını gösterir. Diyelim ki sevgiliyiz, çıkıyoruz, görüşüyoruz, konuşuyoruz. Eğer biz hamile olduğumuzu görürsek bu kırıldığımız, darıldığımız insanla geri barışacağımızı, onun geri geleceğini gösterir bize.
Evet, kan konusunu da sormak istiyorum. Çünkü şöyle bir inancımız var. Rüyada kan görünce rüya bozuldu denir.
Evet.
Rüya bozulur mu kan gördüğümüzde?
İnsan kanı görmek rüyayı bozar, hayvan kanı görmek rüyayı bozmaz.
Peki hayvan kanı görürsek ne anlama gelir?
Rüya devam eder. Yani bozulmaz. Bozulmadığı için burada ne yapacağız? O rüyanın yorumunu yapmaya devam edeceğiz. Görmüş olduğumuz rüyanın içerisinde müjde verici yer veya tehlikeli yer ne olursa olsun burada selamete çıkıp yolumuza devam edeceğimizi gösterir. Yani korkacak bir şey yok hayvan kanı.
Hı hı.
Ama insan kanı görüldüğünde o rüya bozulur. Tamamıyla bozuluyor yani.
Evet, mesela rüyamızda mübarek yerleri gördük. Bunlar bizim de gidebileceğimiz mesafede türbeler, yüce zatlar diyelim hocam.
Hı hı.
Onları ziyaret etmek gerekir mi?
Tabii ki takva sahibi insanlar o mübarekleri veya işte Allahu Teala'nın katında yücelmiş ve güzel makamlara gelmiş evliyaları ziyaret etmek, o haftalarda yapacağımız dualar, niyetler veya dilekler, bunlarla alakalı daha çok arzuhal ederek Cenab-ı Allah'tan istememiz gerekiyor. Çünkü maneviyatımızın yükseleceği bir dönemin içinde olacağız.
Hı hı.
Ve bu niyetlere Allah'ın izniyle ulaşabileceğimizi gösteriyor. Ve burada devam edeceğiz ki inşallah Allahu Teala bize hayırlısını versin ve bazı güzel gelişmeler de elde edeceğimizi gösterir. Bir Allah dostunu ziyaret etmek Allah'ın izniyle kişinin duasına devam ettiği takdirde zamanı var demek ki bir muradı olacak.
Hı hı.
O zaman geldiğinde selamete çıkacak.
Evet, yine çok sorulan sorulardan bir tanesiydi.
Evet.
Notlarım arasına almışım hocam. Rüyada kendimizi aynaya bakarken görmek.
Şimdi rüyada kişinin aynaya bakması aslında feraha, selamete, aydınlığa çıkması.
Hı hı.
Aynaya bakarken aynanın kırılması üzerimizde bir nazar olduğunu gösterir. Fakat kırıldığından dolayı bu nazarın da kırılıp ortadan kalkacağını gösterir. Eğer bir beklentimiz var ise yine bir işte birinden bir beklentimiz var. Gerek maddi gerek manevi.
Hı hı.
Bu haberin de bize geleceğini ve aydınlığa çıkacağımızı gösterir. Eğer ayna karşısında saçımızı taradığımızı görürsek bir yola hayırla gideceğimizi veya bir yoldan hayırla bize mesaj geleceğini gösterir.
Evet, saç dediniz madem, yine o da çok soruluyordu. Saç kesme rüyası ne anlama gelir?
Ya şimdi saç kesme, eğer kişi kendi saçını kendi kesiyor ise dikkatli olacak. Çünkü bir karar aşamasında ise arada kalacak. Tam bir mana çıkaramayacak.
Hı hı.
Yani gideyim mi gitmeyeyim mi bir arada kalacağı bir mana çıkıyor rüyanın içerisinde daha doğrusu. O da bilmeyecek zaten. Kararsız olacak çünkü.
Hı hı.
Eğer saçı başkası kesiyorsa gideceği yolda bir aksilik çıkacak veya vermiş olduğu tarihte gidemeyecek. Ne kadar istese de rüya tabii Allah'ın izniyle çıkar. Eğer burada rüyası da çıkarsa o kişi işi yani gidemez. Önü kesiliyor muhakkak, gidemeyeceğini gösteriyor.
Hı hı.
Burada dikkat etmesi lazım.
Evet, normalde hocam mesela kar tertemiz, böyle bembeyaz, hepimizin içine mutluluk veren bir mevsimsel olaydır. Ama mesela yazın kar görmeyi mevsimsiz karda iyi değildir denir. Böyle midir?
Evet. Şimdi şöyle diyelim. Yaz ayında karları gördük.
Hı hı.
Bazı niyet ve dileklerimiz vardır. Eğer karın dağın üzerine yağdığını görürsek, burada yapmış olduğumuz bizim duamız veya büyüklerimizin yapmış olduğu bir dua kışın tecelli edecek. Sonbaharı tecelli edecek. Beklememiz gerektiğini tecelli edecek. Eğer kışın böyle bir rüya görür de yazı gördüğümüzü görürsek kışın, burada hedefimize ulaşmamız yine yazın olacak ve yazın Allah izin verirse bir hedefimize ulaşacağız.
Hı hı.
Lakin yine İmam İbn Sirin'e göre de Yazın bir kar, eğer dağın üzerine bir kar yağıyor ise büyüklerimizden birinin rahatsızlık haberini duyacağımıza işarettir diyor. O da onu söylüyor.
Hı hı.
Tekrarında mesela İmam Nablusi ise karın üzerine yağmasına şöyle bir yorum getiriyor. Büyüklerinizden birinin sizin için yapmış olduğu bir duanın kabul olma ihtimalinin kışa kaldığını gösteriyor. Ya da kar yağacağı mevsimin içinde bir muradınızın olabileceğini, sabırlı olmanız gerektiğini gösteriyor.
Hı hı.
İş mi yapacaksın, ticaret mi yapacaksın, kışa bırak diyor.
Evet, aslında mevsimsel de bir uyarı geliyor.
Evet, tabii uyarı geliyor.
Yine bir izleyicimizin sorusunu hemen sorayım size. Selda Hanım sormuş. Rüyamda bir tabak dolusu mor erik ve mor armut gördüm.
Evet.
Hocama sorar mısın?
Şimdi armut olgun bir kadından bahseder. Yani yaşı biraz ileri grubundan.
Hı hı.
Erik ise evli olan genç bir çiftten, genç bir kadından bahseder. İkisi mor olduğu için yalan söyleyen birilerinin çevresinde bulunduğunu, oyaladığını veya kandırmaya çalıştığını gösterir. Mor renkten dolayı. Eğer yeşil olsaydı onların desteğinin geleceğini, beklemiş olduğu haberlere hayırla ulaşabileceğini gösterirdi. Ama burada mor olduğundan dolayı yalancı insanlarla karşı karşıya gelebileceğini gösteriyor.
Evet. Neredeyse her programda hocam mor rengin altını böyle çiziyor.
Çiziyorum.
Rüyanızda moru herhangi bir şekilde görürseniz bir dikkat etmeniz gereken olayla karşılaşırsınız diyorsunuz.
Yani birini seviyorsa, biriyle eğer bir ilişkisi varsa, ciddiye doğru gidiyorsa, eğer mor bir renk görürse, mesela mor bir telefon da olabilir, mor bir bardak da olabilir, su da olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Yani burada bir işin içerisinde yalan var.
Bit yeniği var.
Bir bit yeniği var yani. Orada arasınlar onu.
<laughs> En amiyane tabiriyle söyledim belki de.
Evet. Evet, evet.
Evet, hemen bir başka rüya soruyorum. Gülhan Hanım'ın rüyası. Rüyamda kendimi dev olarak görüyordum. Eski erkek arkadaşımın arabası kara gömülmüştü. Arabasını kurtarıyordum. Bana gülümseyip arabama binmesini istedi. Arabada beyazdı. Bu arada da bekarım diye not düşmüş.
Kırıldıysa, ayrıldıysa, problem yaşadıysa bu kardeşimizin buluşacağını gösteriyor. Bazı konularda Allah izin verirse kişiyle yüz yüze geleceğini göstermiş ve kendilerinin kendi aralarında yapmış olduğu bir fikri, bir düşünceyi hayata geçireceklerini gösteriyor. Sıkıntı yok.
Evet. Süt rüyası sorulmuş. Bunu hem genel olarak da soracağım ama Ceyhan Hanım'ın rüyasını önce söyleyeyim.
Evet.
Zaten kısa da yazmış. Rüyada keçiden bolca süt akıyordu. Sağmadan, sağmamış ama herhalde. Cevaplarsanız sevinirim demiş.
İnatçı bir kadınla karşılaşacağını, dikkatli olması gerektiğini, fayda görecek ama sabırla o kişiyi dinlemesi gerektiğini gösterir. İnatçı bir insanla mücadele veriyorsanız ki özellikle bu bir kadınsa, burada zafere çıkmak istiyorsanız üzerine gitmeyeceksiniz olayın. Senin dediğin gibi olsun, şöyle olsun, böyle olsun diyerek gönlünü alarak o inadını kırdırmanız gerektiğini ve inatçılığından vazgeçecek biriyle karşı karşıya gelebiliriz.
Hı hı.
Çünkü sütü oradan sağdığınızı görüyorsunuz. Eğer süt sağılmamış olsaydı burada inatçı bir insana daha çok işiniz vardı.
Hı hı. Evet.
Yani onunla baş edemezdiniz diyor.
Peki genel olarak süt içtiğini mesela görmek?
Anneden bir hayır alacağınızı, annenizin hayırlı bir duasının sizin için geçerli olacağını gösterir.
Ha.
Kimi zaman süt Burada anneyi gösterirken kimi teyzeyi, kimi zaman ablayı gösterir, kimi zaman kardeşi gösterir.
Hı hı. Ailedeki yakın kadınları aslında.
Süt erkeği göstermez, süt bayanı gösterir.
Hmm.
Öyle diyeyim ben.
Evet, yani bazı semboller aslında cinsiyete de işaret ediyor değil mi hocam?
Evet, mesela ayran erkeği gösterir. Süt
Neden öyle acaba? Vardır mutlaka bir hikmeti, bir sebebi.
yani o işin içerisine su giriyor artık. <laughs> Evet.
<laughs> Doğru. Hemen bir başka rüya soruyorum. Ay çok da soru var. Şöyle benzer sorular olmayanları.
Bir de şöyle bir şey var. Demin ben kuliste dinliyordum.
Hı hı.
Hani diyor ki aldatılan kişiler hani ne dua okumalı demiştiniz değil mi?
Evet, evet.
Ya ben ona çok güldüm.
Çok gelmiş o soru hocam ya.
Yani aldatılan kişiye yapacağı tek dua bedduadır. Başka bir dua değil.
<laughs> Ha bir de hatta hocam şimdi toplu beddua var.
<laughs>
Kızlar bir araya geliyorlar ve o bedduanın gücünü de arttırıyorlar.
Yani ben aslında şunu söylüyorum. Yani beddua değil de kişiye ben şahsi fikrimi söyleyeyim mi?
Ne desinler mesela hocam? Söyleyin tabii, açık açık.
Yani şu var. Beddua niye diyoruz ki? Acaba bedduayı da hak ediyor mu o kişi? Yanlış yani.
Hı hı.
Şahsi fikrim. Belki de beni hak etmiyor da Allah bana onun aldatıldığını, yani aldattığını gösteriyor. Ona yol vermem gerekiyor.
Hı hı.
Evlendikten sonra aldatsak ne elimize geçecek?
Evet, onu yaşayan da var.
Veyahut da yani bunu yaşayan da var. Ben de şunu diyorum. Biz kaderin içerisindeyiz.
Hı hı.
Dua kaderi değiştirebilir. Ama isim değiştirmekle kader değişmez. Onun için muhakkak biriyle muhakkak şekilde bir güzel şekilde evleneceğiz.
Hı hı.
Allah bize doğru olanla karşılaştırsın. Yunus Emre ne yapmış Tapduk Emre'nin ocağında? Diyor ki bu odunları kim kesti diyor, soruyor Tapduk Emre. Niye soruyorsunuz hocam diyorlar. Bu odunlar dimdik duruyor da onun için diyor.
Hı hı.
Diyor ki Yunus kesti. Çağırın Yunus Emre'yi diyor. Çağırıyorlar. Yunus Emre geliyor. Buyurun hocam. Diyor ki evladım bu odun sonunda yanacak. Niye bunu düz kestin? Verdiği cevaba bakar mısınız? Bu ocağa doğru odun lazım. Yansa da efendim diyor.
Hı hı.
Onun için insan kendi hayatında bazen eğri odunla yola çıkabilir. Bazen de efendime söyleyeyim doğru odunla çıkabilir. Dimdik odunla çıkabilir. Ama neticede ne olursa olsun odun odundur, sonunda yanacaktır.
Hı hı.
Öyle ya da böyle sınav alemindeyiz.
Peki hocam, odunumuz doğru mu diye nasıl istihareye yatacağız? <laughs>
İstihare yapmak iki rekat nafile namazla olur. Yani ya Rabbi karşıma çıkan bu kişi, bakın çıkmadan ben evleneceğim kişi görmek istiyorum, bu yanlış olur.
Hı hı.
Ama diyecek ki ya Rabbi bu karşıma çıkan veya istiyorlar veya görücü usulü veya severek çıktık.
Hı hı. Hı hı.
Ya Rabbi ben bu kişinin aybı veya gaybı neyi varsa görmek istiyorum diye niyet edersen iki rekat nafile namazı Sübhaneke ile birinci rekatta Fatiha ve Kafirun suresini okuduğumuzda ikinci rekatta Fatiha ve İhlas suresini okuyup selam verdikten sonra sağa sola selamımızı verdikten sonra kimseyle konuşmadan sağ omzumuzun üzerine yatacağız.
Hı hı.
Bunu yaptığımızda orada ya Rabbi bana hani renk göster yani veyahut da işte niyet edeceğiz bana sembol göster, buna benzer şeyler. Mesela iğne gördük olumsuz. Toplu iğne gördük sor olumsuz. Çivi gördük olumsuz, örnek veriyorum.
Hı hı.
Kahve mesela görmüşüz ama kahvenin içinde, fincan içinde kahve yok, sadece tortusu var. Olumsuz. Ne olursa olsun olumsuz.
Hı. Ama kahveyi sıvı görürsek iyi mi?
Kahve mesela demindeyse veya çay önünde bardak doluysa tamam, ama bardak boş ise olumsuz. Yani renk olarak bir de şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Mesela kırmızı renkse evlilikle alakalı olumsuz. Turuncu olumsuz. Eflatun olumsuz. Mor olumsuz.
Hı hı.
Ama yeşil, beyaz, siyah bunlar mavi olumlu.
Mavi.
Mesela burada renkler bize muhakkak bir işaret verir.
Ben siyah çok şaşırmıştım ilk söylediğinizde.
Evet, o tez haberin aslında geleceğini veya beklemiş olduğumuz bir haber geciktiysek merak etme, tez bir vakitte en son sana gelecektir manasına da gelir yani.
Hı hı. Hı hı.
Mesela eğer bir iş bekliyorsak aceleci olma manasına da gelir. Tez canlı olma diyor, biraz sabırlı ol. Sana zamanı geldiğinde verilecek diyor yani.
Hı hı. Evet.
Evet.
Evet, ayçiçeği görmüş bir izleyicimiz, Özlem Hanım bekarmış.
Evet. Ayçiçeği aydınlığa çıkacağına.
Hı hı.
Mesela ayçiçek çekirdekler var biliyorsun, böyle hani çiçek şeklinde. Bu genelde Adana yöresinde çok olur böyle.
Hı hı, hı hı.
Burada annedir. Onun duasını almak ve hayırlı kapıların açılmasına işarettir. Onun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki babanın duasını alırsan maddi kapılar, annenin duasını alırsan manevi kapılar açılacağını söylüyor.
Hı hı.
Yani böyle bir duyum da almıştık. Onun için ben de şunu söylüyorum. Ayçiçek anneyi gösterdiğinden dolayı annesinin duasını alır da duasını alırken niyetini söyleyecek. Mesela anneciğim ben şu kişiyi seviyorum, buna kavuşmak istiyorum veya okuyorum, başarılı olmak istiyorum veya yaptığım bir işte çağrılmak istiyorum veyahut da teklifleri, bir iş yerinin teklifi var, buna ulaşmak istiyorum.
Hı hı.
Bununla alakalı dua isteyecek. Anne bana sadece dua demeyecek yani.
Hı hı. Hı hı.
Evet.
Evet. Benim de çok zaman zaman gördüğüm bir rüyadır bu. Rüyada asansöre bindiğini görüyor. Panikliyorum. Çok da sık bu rüyayı görürüm demiş. Ben de çok sık asansör rüyası görürüm.
Şimdi asansöre binip de yukarıya çıkmak, burada Allah izin verirse kişinin yükselmesini. Asansöre binip aşağı inmek kişinin üzerinde, yani orada bulunduğu kademeden düşecek manasına gelmez.
Hı hı.
Asansörden aşağı inmesi ne olursa olsun bu kardeşimizin üzerinde göz ve nazarın olduğuna dikkat etmesi gerektiğine. Çünkü sağ salim aşağı iniyor. Korkulacak bir durum yok. Ama nedir? Mücadelesine devam etsin. İnişte olabilirsin, inebilirsin. Biz yine seni yukarıya çıkaracağız ama sağ salim aşağı iniyorsun. Sadece gözden, nazardan uzak ol. Bir de fikirlerini kimseye söyleme.
Hı hı.
Düşüncelerini kimseye belirtme diyor yani. Onun için böyle bir